Lütfen ufak bir destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınız için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredin ve bölümün tüm ayrıntılarını öğrenin. Dizinin son bölümünde yaşananları ve yeni bölümde yaşanacakları anlatacağız. Bölüm köşkün koridorunda Hira'nın sessizce üzüldüğü esnada başlıyor. Hira köşke giriş yaptığında Afife ve eski avukat Haldun'un konuşmalarını duydu. İki kişinin konuşması detaylı bir şekilde olmasa da Hira 6 sene önce kandırıldığını düşündü. Haldun siz bana 6 sene önce bir emir vermiştiniz diyerek cümlesine başladı. Fakat Afife yeter diyerek bağırdı. Hira içinden konuşarak kulaklarıma inanamıyorum dedi. Hira o dakikalarda 6 sene öncesini düşünmeye başladı. Haldun Afife'ye neden konuşmamdan rahatsız oldunuz dedi. Afife öfkeli bir şekilde Haldun'a çabuk, buradan defol git dedi. Haldun Afife'ye 6 sene önce bana verdiğiniz emrin ses kaydı bende var dedi. Haldun Afife'ye istiyorsan size ses kaydını dinleteyim dedi. Afife Haldun'a tamam istediğin parayı hesabına yatıracağım, şimdi buradan git dedi. Haldun Afife'ye anlaştığımıza göre ben gidebilirim dedi ve oradan ayrıldı. Hira kimseyi görünmeden bahçeye gitti ve konuşmaları analiz etmeye başladı. Hira içinden konuşarak Haldun 6 sene önceden bahsetti ve Doktor Ceyhun hakkında bir şeyler konuşmaya çalıştı dedi. Hira kendi kendine konuşarak Orhun masum olabilir mi dedi. Hira için artık 6 sene önceki yaşananlar hiç de göründüğü gibi değildir. Diğer tarafta ise Orhun çalışma odasında Defne ile konuşuyorlardır. Defne Orhun'un evlenme teklifini kabul ettiğini söylemişti. Orhun Defne'ye her şey daha yeni birbirimize alışacağız dedi. Orhun Defne'ye yarın anneme evlilik teklifi haberimizi veririz ve sonra da nikah işlemlerini başlatırız dedi. Defne Orhun'a yaşananlara inanamıyor ve ayrıca çok aceleci davranmıyor muyuz dedi. Orhun Defne'ye yoksa seni engelleyecek bir durum mu var dedi. Defne gülümseyerek Orhun'a hayır dedi. Akşam vakti oldu. Hira müştemilat odasındadır ve Sahra ise uyuyordur. Hira'nın zihninde Afife ve Haldun'un konuşmaları vardır. Hira içinden konuşarak acaba yanılıyor muyum Haldun ve Afife'nin kastettiği başka bir şey mi dedi. Hira içinden konuşarak ama onlar 6 sene önceden bahsediyorlardı ve Doktor Ceyhun'un ismi konuşmalarda geçti dedi.
Hira henüz olayın ne olduğunu anlamaya çalışıyordur. Ama Hira kandırılabileceği ihtimalini düşünüyordur. Hira kürtaj emrini Orhun vermedi mi diye düşünmeye başladı. Hira yakın zamanda bir parkta Orhun ile 6 sene önceki meseleyi konuştuğu anı düşündü. Orhun Hira'ya 6 sene önceki yaşanan durumu anlatırken herhangi bir kürtaj olayından bahsetmemişti. Hira içinden konuşarak 6 sene önce ne yaşandığını kesin olarak bilmem gerekiyor dedi. Diğer tarafta ise Elif evden ayrılmak için hazırlıklar yapıyordur. Elif hazırlık yaparken pek de istekli değildir. Aziz ise Elif'le sohbet ederken aşkını itiraf etmeyi düşündü ve cümlesine başladı. Fakat yaşlı adamın kriz geçirmesi Aziz'in konuşmasını engelledi. Yaşlı adam hastaneye kaldırıldı. Neyse ki Akif amcanın büyük bir sağlık sorunu yoktur. Elif ve Aziz sabaha kadar müşahede altında olan Akif'in hastane odasında kaldılar. Elif her cümlesinde Aziz'e Akif amcadan ayrılacağı için üzgün olduğunu söylüyordur. Elif evden ayrılmak için tüm hazırlıklarını tamamladı. Elif sadece hazır bir şekilde babasının gelmesini bekliyordur. Fakat Elif için işler pek de iyi gitmeyecektir. Aziz, Elif'e baban hırsızlık sebebiyle tutuklanmış dedi. Elif'in babası borcunu ödemek için hırsızlık yapmıştır. Diğer tarafta ise Afife yatak odasındadır ve yaşananları analiz ediyordur. Afife'ye göre eski avukat Haldun'a ve Doktor Ceyhun'a güvenmek büyük hataydı. Kibir abidesi Afife şantaja maruz kaldığı için öfkelidir. O dakikalarda odaya Sultan girdi ve Afife'ye sizinle görüşmek isteyen biri var dedi. Afife Sultan'a gece vakti bu münasebetsiz insan kim dedi. Zerrin odaya girdi ve Afife'ye benim, çünkü çok önemli bir meseleyi konuşmaya geldim dedi. Afife şaşkın bir şekilde Zerrin'e nedir bu mesele dedi. Zerrin Afife'ye, Orhun ve Defne evlilik kararı aldılar, yarın size açıklayacaklar dedi. Zerrin bir aksiliğin yaşanmaması için her zaman Afife'nin desteğini almak istiyordur. Bu sebepten dolayı gece saatlerinde Afife'yi ziyarete gelmiştir. Ertesi sabah oldu, Orhun çalışma odasında kahve yudumlarken odaya Defne giriş yaptı. Defne ve Orhun evlilik kararını Afife'ye anlatmak için hazırdırlar. Defne Orhun'a, dün gece sevinçten uyuyamadım dedi. Orhan Defne'ye gülümseyerek, bizim bir eksiğimiz var dedi. Orhun yeni aldığı yüzüğü Defne'nin parmağına taktı.
Birkaç dakika sonra Orhun, Defne ile birlikte büyük odada oturan Afife'nin yanına gittiler. Orhun Afife'ye biz evlenmeye karar verdik dedi. Afife yeni duyuyormuş gibi gülümseyerek sevindi ve onları tebrik etti. Afife Orkun'a Defne Demirhanlı soyadını taşıyabilecek iyi bir insan dedi. Afife Defne'ye şimdiden ailemize hoş geldin ve Orkun'la mutluluklar diliyorum sana dedi. Öte yandan Hira köşkün bahçesindeki kamelyadadır ve sakladığı fotoğrafı inceliyordur. Fotoğraf ise Orkun ve Hira'nın evlilik fotoğrafıdır. Ama Hira tarafından ikiye bölünmüştür. Sahra Hira'nın yanına gelince, Hira telaşlı bir şekilde fotoğrafı cebine koymaya çalıştı. Hira fotoğrafı cebine koyarken bir parçasını yere düşürdü ama farkına varmadı. Sahra rüyasında babasını gördüğünü Hira'ya anlatmak istedi. Fakat Hira Sahra'ya sarıldı ve ona her şey geçecek dedi. Sahra Hira'ya Orhun amcanın yanına gitmek istiyorum dedi. Hira Sahra'ya Orhan amcanı çok sevdiğini biliyorum ama kahvaltı yapman gerekiyor dedi. Sahra yerde yırtılan fotoğrafın bir parçasını gördü. Sahra Hira'ya gelinlik giymişsin ama yanındaki görünmüyor, fotoğrafın diğer parçası nerede dedi. Hira Sahra'ya hiçbir şey diyemedi. Hira içinden konuşarak, sanırım fotoğrafı hiç yırtmamalıydım dedi. Dakikalar ilerledi Hira, Sahra'nın boş kahvaltı tabaklarını köşkün mutfağına götürdü. Hira mutfaktan çıkarken Orhun ile karşılaşınca mahcup ve talaşlı davrandı. Orhun Hira'ya ne oldu, bir sorun mu var dedi. O esnada Defne ikilinin yanına geldi. Hira Defne'nin parmağında evlilik yüzüğü görünce onu tebrik etti ve oradan ayrıldı. Orhun ise evlilik kararı almasına rağmen mutsuzdur. Hira bahçede üzüntülü bir şekilde ağlamaya başladı. Hira içinde bulunduğu durumdan kurtulmak için Allah'a dua etti. Orhun Hira ile karşılaştıktan sonra farklı duygular yaşadı, çalışma odasına gitti. Orhun geçmişte Hira'ya evlenme teklifi yaptığı anı hatırlayarak hüzünlendi. Orkun bir anda geçmişi unutacağım diyerek yeni kararlar almaya başladı. Orhan kendi kendine konuşarak artık kendime yeni bir hayat kuracağım dedi. Orhan telefonla Erhan'ı aradı ve ona nikah işlemlerinin hızlanmasını emretti. Ayrıca Orhun Erhan'a çiftlik evinin hazırlanmasını söyledi. Orhun evlendikten sonra Defne ile çiftlikte yaşayacaktır. Orhun, Hira ile evlilik fotoğraflarını bilgisayardan silmek istedi ama son anda vazgeçti. Dakikalar ilerledi Hira, bahçedeki kamelyada oturuyorken Orkun'un yanına geldi. Orhun Hira'ya az önce doktor ile konuştum, Yekta hala komadaymış dedi.
O esnada Sahra ikilinin yanına geldi.
Sahra kağıda çizdiği resmi Orhun'a gösterdi.
Sahra deftere Orhun tarafından kötü adamlardan korunduğunu çizmiştir. Sahra Orhun'a keşke babam da senin gibi olsaydı dedi. Orhun Sahra'ya sen bir baba için istenebilecek en tatlı ve güzel bir kızsın dedi. O anlarda Hira, Afife ve Haldun'un konuşmalarını düşünüyordur. Orhun Sahra'ya benim şimdi işlerim var, sen resim çizmeye devam et dedi. Sahra tekrardan müştemilat odasına gitti. Orhun da oradan ayrılacağı esnada Hira Orhun'a dur dedi. Orhun Hira'ya bir şey mi oldu? Hira Orhun'a 6 sene önce ile ilgili bir şeyi sormak istiyorum dedi. Orhun şaşkın bir şekilde Hira'ya baktı.